İtalyan model Sara Arfaoui, bir yıldan beri birlikte olduğu ve evlilik teklifi aldığı sevgilisi İlkay Gündoğan'ın doğum günü için sürpriz bir parti düzenledi. Ve ünlü çift evleneceklerinin de müjdesini verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İtalyan model Sara Arfaoui, Türk asıllı Alman milli futbolcunun İlkay Gündoğan'ın doğum gününü kutladı. otuz bir yaşına giren İngiltere'nin Manchester City takımında oynayan futbolcunun, sevgilisiyle kareleri beğeni topladı. Gündoğan'la fotoğrafını ve videosunu Instagram'dan paylaşan Sara Arfaoui, "Doğum günün kutlu olsun aşkım. En iyi arkadaşım ve en iyi fotoğrafçı," diye yazdı. Sara Arfaoui, geçtiğimiz aylarda İstanbul'a gelmiş ve bir hafta kalarak, şehri gezmişti. Ünlü çiftin iki bin yirmi iki yılının yaz ayında evlenecekleri iddia edildi. Ünlü çiftimize mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.